Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün 11 Temmuz. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. Gazze'nin en büyük işleyen hastanesi, İsrail'in artan saldırılarıyla birlikte tam anlamıyla bir felaketin eşiğine gelmiş durumda. Bölgedeki sağlıkçılar, tesisin artık temel sağlık hizmetlerini sunamayacak duruma geldiğini bildiriyor. Saldırılar nedeniyle tıbbi malzemeler tükenme noktasına gelirken, doktorlar ve hemşireler olağanüstü koşullarda görev yapmaya çalışıyor. Elektrik kesintileri, su yetersizliği ve yoğun bombardıman altında çalışmak zorunda kalan sağlık çalışanları hem kendi hayatlarını riske atıyor hem de her gün yüzlerce yaralıya müdahale etmeye çalışıyor. İsrail'in hava saldırıları nedeniyle hastaneye ulaşmak da büyük bir sorun haline geldi. Ambulanslar hedef alınma korkusuyla hareket edemezken, hastalar çoğu zaman kendi imkanlarıyla hastaneye ulaşmak zorunda kalıyor. Uluslararası kuruluşlar ve insan hakları örgütleri, Gazze'deki sağlık sisteminin çöküş noktasında olduğu konusunda defalarca uyarıda bulundu. Ancak bu uyarılar büyük oranda karşılıksız kaldı. Gazze'deki insani krizin derinleşmesinde en kritik eşik, sağlık sisteminin tamamen işlemez hale gelmesi olacak. Bu durumun etkileri yalnızca mevcut hastalarla sınırlı kalmayacak. Salgın hastalıkların yayılması ve daha fazla can kaybı gibi sonuçları da beraberinde getirecek. ABD Dışişleri Bakanlığı Cuma günü yaptığı açıklamada 1300'den fazla personelin görevine son verileceğini duyurdu. Bu gelişme, kurum tarihinde nadir görülen kapsamlı işten çıkarmalardan biri olarak değerlendiriliyor. Personel azaltımının nedeni olarak bütçe kısıtlamaları ve iç yapısal yeniden yapılanma gösterildi. Bakanlık, dış temsilciliklerdeki konsolosluk görevlilerinden merkezdeki analiz uzmanlarına kadar birçok pozisyonda kesintiye gidecek. Bu adımın ABD'nin diplomatik etkinliğini ve dış ilişkilerdeki operasyonel gücünü nasıl etkileyeceği tartışma konusu olmuş durumda. Özellikle küresel ölçekte kritik süreçlerin yaşandığı bir dönemde böyle bir küçülmeye gidilmesi birçok uzman tarafından zamanlama açısından da sorgulanıyor. İşten çıkarılacak personelin büyük kısmı uzun yıllardır hizmet veren deneyimli çalışanlardan oluşuyor. Bu da kurumsal hafızanın zayıflaması ve bazı diplomatik görevlerin sekteye uğraması riskini doğuruyor. Sendikalar ve çalışan temsilcileri kararın geri alınması ya da en azından daha az yıkıcı hale getirilmesi için görüşmeler başlattı. Ancak şu ana kadar alınan geri bildirimler sürecin kararlılıkla sürdürüleceğini gösteriyor.
Bangladeş'in eski başbakanı Şeyh Hasina, ülkede büyük yankı uyandıran ve yüzlerce öğrencinin hayatını kaybettiği olaylarla ilgili suçlamalarla karşı karşıya. Suçlamalar yönetimi altındaki yıllarda hükümet karşıtı öğrenci protestolarına yönelik sert müdahalelerin sorumluluğunu kapsıyor. Özellikle 2018 yılında Dhaka'da düzenlenen gösterilerde güvenlik güçlerinin aşırı güç kullandığı, bazı öğrencilerin ise gözaltında kötü muameleye maruz kaldığı ileri sürülüyor. Bu olaylar sonrasında kamuoyunda artan baskılar ve uluslararası insan hakları örgütlerinin raporları soruşturmanın yeniden açılmasına yol açtı. Şeyh Hasina'nın bu süreçte verdiği kararların doğrudan insan hakları ihlallerine neden olup olmadığı araştırılıyor. Yargı sürecinin adil ve şeffaf ilerleyip ilerlemeyeceği ise ülkedeki demokratik kurumların güvenilirliği açısından büyük önem taşıyor. Hasina ve destekçileri ise bu suçlamaların siyasi amaçlı olduğunu, muhalefetin yargıyı araçsallaştırarak eski lideri itibarsızlaştırmak istediğini savunuyor. Ancak kamuoyu, özellikle kaybedilen genç hayatların hesabının verilmesi gerektiği konusunda ısrarcı. Nvidia CEO'su Jensen Huang, son dönemde teknoloji sektöründeki hızlı değer artışından faydalanarak 36 milyon dolardan fazla değerinde şirket hissesini elden çıkardı. Bu hamle, teknoloji dünyasında dikkatleri yeniden Huang'ın servetine ve Nvidia'nın yükselişine çevirdi. Şirketin yapay zeka ve grafik teknolojileri alanındaki liderliği, hisse değerlerinin de son aylarda rekor seviyelere ulaşmasını sağladı. Huang'ın yaptığı satış yalnızca bireysel bir kazanç olarak değil, aynı zamanda yatırımcılar açısından da önemli bir sinyal olarak değerlendiriliyor. Bu tür büyük çaplı satışlar, kimi zaman şirket hisseleri üzerinde baskı yaratabiliyor. Ancak analistler Nvidia'nın temellerinin güçlü olduğunu ve Huang'ın bu adımının şirketin genel gidişatını olumsuz etkilemeyeceğini savunuyor. Dahası bu satışın ardından Huang'ın net servetinin Warren Buffett'a yaklaşması, teknoloji girişimcilerinin servet dinamiklerinde nasıl söz sahibi olduklarını bir kez daha gözler önüne serdi. Buffett gibi uzun vadeli değer yatırımıyla tanınan bir figürün ardından Huang'ın gelmesi, yeni nesil milyarderlerin farklı stratejilerle öne çıktığını gösteriyor. Tesla, Hindistan pazarına girişini planladığı showroom açılışıyla resmileştirmeye hazırlanıyor.
Bu gelişme, dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisinin Asya'daki genişleme stratejisinin önemli bir ayağı olarak görülüyor. Hindistan, büyüyen orta sınıfı, hızla artan otomobil talebi ve sürdürülebilir ulaşım konusundaki hükümet teşvikleriyle büyük bir potansiyele sahip. Tesla'nın bu pazara giriş yapması hem rekabeti artıracak hem de yerel üretim konusunda yeni yatırımları tetikleyebilir. Şirketin özellikle lüks segmentte yer alan Model S ve Model X gibi araçlarıyla başlayıp zamanla daha uygun fiyatlı modelleri de pazara sunması bekleniyor. Ancak Hindistan'ın karmaşık vergi yapısı, altyapı eksiklikleri ve elektrikli araç şarj istasyonu yetersizliği gibi zorluklar da Tesla'nın önünde ciddi engeller olarak duruyor. Buna rağmen Elon Musk'ın daha önce yaptığı açıklamalarda Hindistan'ı öncelikli pazar olarak tanımlaması şirketin bu konuda ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Showroom açılışı, Tesla'nın bölgedeki varlığını artırmak için yalnızca ilk adım olarak görülüyor. Bitcoin, kurumsal yatırımcıların borsada işlem gören fonlara akın etmesiyle birlikte 118 bin dolar seviyesini aşarak tarihi bir rekor kırdı. Bu yükseliş, kripto para piyasalarında yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Özellikle geleneksel finans dünyasından gelen yatırımcıların kriptoya olan ilgisi, Bitcoin'in artık yalnızca bireysel yatırımcıların değil, büyük fonların da ilgi odağı olduğunu ortaya koyuyor. ETF'lerin sağladığı yasal ve şeffaf yapı, kurumsal yatırımı kolaylaştırırken likiditeyi de artırıyor. Bunun yanında Bitcoin'in bu seviyeye ulaşmasında ABD ve Avrupa'da faiz politikalarındaki belirsizliklerin ve enflasyon endişelerinin de etkili olduğu görülüyor. Kripto para uzmanları, Bitcoin'in bu seviyede kalıcı olup olmayacağı konusunda ikiye bölünmüş durumda. Bazıları yeni rekorların kapıda olduğunu düşünürken, bazıları bu yükselişin spekülatif bir balon olabileceği uyarısında bulunuyor. Ne olursa olsun 118 bin dolar seviyesi, Bitcoin'in finansal sistemdeki konumunun ciddi anlamda güçlendiğinin açık bir göstergesi olarak tarihe geçti. Grafikte spot altın AB doları XD paritesinin son birkaç aylık hareketi izlenmektedir. Genel olarak fiyatın Şubat ayında başlayan yükseliş trendi, Nisan ayına kadar güçlü bir ivmeyle devam etmiş, ardından belirgin bir düzeltme ve yatay konsolidasyon sürecine girmiştir. MACD göstergesi, Mart sonu ve Nisan başında güçlü alım sinyalleri üretmiş, ancak Mayıs sonrasında sinyal çizgisi ve histogramda zayıflama gözlenmiştir. Bu da piyasa momentumunun azaldığını ve kararsızlığın arttığını göstermektedir.
Temmuz başı itibariyle MACD değerleri tekrar pozitif bölgeye geçmeye başlamış ve bu da yeni bir yukarı yönlü hareket ihtimaline işaret etmektedir. RSI 14 göstergesi ise özellikle son günlerde 70 seviyesinin üzerine çıkarak aşırı alım bölgesine ulaşmış durumda. Bu durum kısa vadede bir düzeltme ihtimalinin masada olduğunu gösteriyor. Ancak bu tür yüksek RSI seviyeleri bazen trendin gücünü de teyit edebilir. Fiyat 3360 dolar civarında seyretmekte olup yukarı yönlü kırılım potansiyeli hala canlı. Nisan ayındaki zirve seviyeleri güçlü bir direnç bölgesi oluşturmaktadır. Sonuç olarak altın fiyatı uzun vadeli destek seviyelerini korurken göstergeler yukarı yönlü momentumun tekrar oluşabileceğini ancak kısa vadede aşırı alımın dikkatle izlenmesi gerektiğini göstermektedir. Grafikte BIST 100 endeksinin yaklaşık son 15 aylık fiyat hareketi gözlemlenmektedir. Endeks özellikle Mayıs 2024'ten Temmuz 2024'e kadar güçlü bir yükseliş göstermiş, Temmuz-Ağustos döneminde ise zirve seviyelerden düşüşe geçmiş ve Ekim ayına kadar süren düzeltme sürecine girmiştir. Bu süreçten sonra fiyat yatay bir seyir izleyerek zaman zaman tepkiler verse de net bir yön oluşturamamıştır. 2025'in ilk çeyreğinde gelen sert satışlarla birlikte endeks yeniden baskılanmış, ancak son haftalarda görülen toparlanma ile 10.358 seviyesine kadar yükselmiştir. MACD göstergesi incelendiğinde özellikle Temmuz ayında sinyal çizgisinin yukarı yönlü kesildiği ve histogram çubuklarının pozitif bölgede yoğunlaştığı görülmektedir. Bu durum, kısa vadeli ivmenin güç kazandığını ortaya koymaktadır. RSI göstergesi ise 60-65 bandında seyrederek orta düzeyde bir alım gücü olduğunu işaret etmektedir. Ancak RSI'ın bu bölgelerde kalıcı olması yukarı yönlü potansiyelin devam ettiğine dair bir sinyal olarak da yorumlanabilir. Sonuç olarak, grafik son dönemdeki yukarı yönlü hareketin teknik olarak bazı göstergeler tarafından desteklendiğini, ancak geçmişteki dalgalanmalar dikkate alındığında temkinli bir görünümün sürdüğünü göstermektedir. Grafikte Bitcoin'in BTC USDT son birkaç aylık fiyat hareketi 2 saatlik periyotta gösterilmektedir. Mart ayı başlarında 85 bin dolar civarındaki seviyelerden başlayan yükseliş süreci, Nisan ortasında ivme kazanarak Bitcoin'in fiyatını 100 bin dolar üzerine taşımış ve ardından gelen düzeltme ile bir süre yatayda seyretmiştir. Haziran ayından itibaren ise fiyat dar bir bantta dalgalanarak güç toplama görüntüsü vermiştir. Temmuz ayı ile birlikte gelen sert alımlarla fiyat 118 bin dolar seviyesini test etmiş ve tarihi zirvesine ulaşmıştır.
Teknik göstergelere baktığımızda MACD çizgisi sinyal çizgisinin oldukça üzerine çıkmış ve histogram barları kuvvetli pozitif görünüm sergilemektedir. Bu, yükseliş momentumunun kısa vadede oldukça güçlü olduğunu göstermektedir. RSI göstergesi ise 75 seviyesini aşarak aşırı alım bölgesine girmiştir. Bu tür seviyeler genellikle fiyatın kısa süreli yorulabileceğini ya da konsolidasyon ihtimalini artırabileceğini ima eder. Ancak güçlü trendlerde RSI uzun süre bu bölgede kalabilir. Yine de teknik olarak kısa vadeli geri çekilmeler sürpriz olmamalıdır. Genel görünüm, Bitcoin'in yukarı yönlü trendini sürdürdüğünü, ancak teknik göstergelerin özellikle kısa vadede dikkatli izlenmesi gerektiğini ortaya koymaktadır. Fiyatın bu bölgedeki tutunma gücü, trendin sağlığı açısından belirleyici olacaktır. Grafikte Nasdaq 100 endeksinin yaklaşık son 8 aylık dönemine ait fiyat hareketi 2 saatlik zaman diliminde sunulmuştur. Endeks, Kasım 2023'ten başlayarak Şubat 2024'e kadar süren yükseliş trendiyle dikkat çekmiş. Ardından Mart ayında yaşanan sert geri çekilme ile birlikte önemli bir düzeltme yaşamıştır. Bu düzeltmenin ardından gelen toparlanma ise güçlü ve istikrarlı bir şekilde devam etmiş. Temmuz 2025 itibarıyla endeks 22.750 seviyelerine ulaşarak önceki zirvelerini test etmeye başlamıştır. MACD göstergesi incelendiğinde son dönemdeki fiyat yükselişine rağmen histogram çubuklarının zayıfladığı ve MACD çizgisinin sinyal çizgisinin altına geçtiği görülmektedir. Bu, kısa vadede momentumun azaldığını ve fiyatların hız kesebileceğini işaret etmektedir. RSI 14 göstergesi ise 62 seviyelerinde bulunmakta, bu da henüz aşırı alım bölgesine girilmediğini ancak güçlü bir yukarı yönlü eğilim olduğunu göstermektedir. Teknik açıdan bakıldığında endeksin halen pozitif bir görünüm sergilediği, ancak MACD'deki zayıflama nedeniyle kısa vadede sınırlı düzeltme riskinin göz ardı edilmemesi gerektiği anlaşılmaktadır. Genel olarak Nasdaq 100 endeksi güçlü bir çıkış sonrası direnç seviyelerinde tutunmaya çalışırken teknik göstergeler dikkatli analiz edilmelidir. Zenginlik çoğu zaman dışarıdan görüldüğü gibi pahalı arabalar, lüks evler ya da markalı kıyafetlerle ölçülen bir kavram değildir. Gerçek servet, görünmeyen ama istikrarlı biçimde büyüyen birikimlerle, alışkanlıklarla ve zihniyetle inşa edilir. Pek çok insan, finansal başarının yüksek gelirle doğru orantılı olduğunu düşünse de, asıl mesele kazandığından daha fazlasını biriktirme yeteneğinde yatar. Maddi özgürlüğe ulaşan insanlar, bunu genellikle sade yaşam tercihi, bilinçli harcamalar ve erken yaşta edinilmiş finansal disiplin sayesinde başarır.
Zenginleşmenin temelinde yatan en kritik unsur, harcama alışkanlıklarının gelirle aynı hızda artmamasıdır. Bir kişinin maaşı her zamankinden daha fazla olabilir ama eğer bu gelir artışıyla birlikte harcamaları da aynı ölçüde artıyorsa, servet birikimi asla gerçekleşmez. Gerçek zenginlik, başkalarının gözünden uzak şekilde, günlük yaşamda gösterişten uzak bir yaşam tarzı sürdürerek biriktirilir. Lüks tüketim, finansal başarıyı değil, çoğu zaman bastırılmaya çalışılan güvensizlikleri yansıtır. Oysa finansal açıdan sağlam temellere sahip bireyler, paralarını statü sembolleri yerine fırsat yaratacak varlıklara yönlendirir. Borsa, gayrimenkul, emeklilik fonları, pasif gelir kaynakları gibi. Zenginliğin en belirgin özelliklerinden biri de planlamadır. Finansal olarak başarılı bireyler rastlantılarla değil, bilinçli ve uzun vadeli planlarla hareket eder. Harcamalarını aylık olarak izler, bütçelerini kontrol eder, yatırım hedeflerini belirler ve bu hedeflere ulaşmak için disiplinli bir yol izlerler. Harcadıkları her liranın amacını bilirler ve şimdi ile gelecek arasında sağlıklı bir denge kurarlar. Bu, fedakarlık anlamına gelmez. Aksine paranın kontrolünü eline almak demektir. Çünkü kontrol edilmeyen para, kısa vadeli tatminler uğruna uzun vadeli fırsatların kaçırılmasına neden olur. Finansal bağımsızlık yolculuğunda borç kavramına da özel bir yaklaşım gereklidir. Servet biriktiren insanlar borcu asla hafife almaz. Tüketici borçlarından, özellikle kredi kartı gibi yüksek faizli borçlardan uzak durur. Borçlanmaları gerekiyorsa bu borcu yatırıma dönüşecek alanlarda kullanmayı tercih ederler. Eğitim kredisi, gayrimenkul yatırımı veya iş kurma gibi değer yaratacak alanlarda borç bir araç olabilir. Ancak tatil, elektronik ürünler ya da pahalı yaşam tarzı için alınan borçlar uzun vadede finansal sağlığı zayıflatır. Finansal bilinç sadece para yönetimini değil, aynı zamanda psikolojik bir dönüşümü de kapsar. Parayla olan ilişki, bireyin hayatı boyunca edindiği inançlar, çevresinden aldığı mesajlar ve yaşadığı deneyimlerle şekillenir. Parayı sadece harcama aracı olarak görmek, onu kontrolsüz ve savurgan bir düzleme taşır. Oysa para, özgürlük, fırsat ve güvenlik yaratma gücüne sahiptir. Bu yüzden finansal okuryazarlık yalnızca matematiksel değil, aynı zamanda zihinsel bir beceridir. Finansal okuryazarlığı yüksek bireyler, gelirlerini artırmanın yollarını ararken aynı zamanda eldeki kaynakları da en verimli şekilde değerlendirirler. Zenginleşmek için mükemmel bir finansal plan yapmaya gerek yoktur ama süreklilik esastır. Aylık küçük yatırımlar, düşük ama düzenli tasarruflar zamanla birleştiğinde şaşırtıcı büyüklükte servetler yaratabilir. Bileşik faiz bu sürecin en güçlü müttefikidir.
Erken yaşta başlayan, sabırla sürdürülen yatırım alışkanlığı zamanla eksponansiyel büyüme sağlar. Bu nedenle geç kalmadan başlamak en kıymetli stratejidir. Ayrıca zenginliği yalnızca para olarak değil, zaman, özgürlük ve seçenek zenginliği olarak görmek gerekir. Gerçek servet, sabahları keyifle kalkmak, istemediğiniz bir işi yapmak zorunda kalmamak ya da sevdiklerinize vakit ayırabilmek demektir. Bu tür bir hayat için birikim sadece banka hesabındaki rakamlar değil, bilinçli kararlarla şekillenen bir yaşam felsefesidir. Dolayısıyla zenginlik dış görünüşle değil, alışkanlıklarla ölçülmelidir. Sonuç olarak servet bir gecede gelen piyango değil, yıllar boyunca inşa edilen bir yapıdır. Gösterişsiz ama sağlam temellerle örülmüş bir mali plan, sade bir yaşam biçimi, harcamalara yön veren bilinçli tercihler ve en önemlisi süreklilik. Zengin olmanın değil, zengin kalmanın sırrı da tam olarak buradadır. Herkes yüksek gelir elde edemeyebilir ama harcamalarını kontrol edebilir, plan yapabilir, yatırım öğrenebilir ve bir gün maddi özgürlüğe ulaşabilir. Çünkü zenginlik bir sonuç değil, sürdürülebilir bir yaşam disiplinidir. İşte 11 Temmuz böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.